Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlere bir turşu tarifiyle geldim. Erikten turşu hazırlayacağız. Yeşil erik ile turşu hazırlayacağız. Evet, bu turşuyu çok kişi bilmez. Ben de size hemencecik öğreteyim. Yeşil erikten turşu mu olur demeyin. Mis gibi de oluyor arkadaşlar. Hazırlaması üstelik çok kolay. Şöyle yarım kiloluk 2 adet kavanoza hazırlayacağız. Birebir ölçülerini vereceğim. Şu anda da erik mevsimi. Bol bol değerlendirin. Bahçenizde erikleriniz varsa bu turşuyu yapın. Diğer turşular arasında değişik bir güzel bir alternatif olsun. Ne yapalım? Hadi hep birlikte erik turşumuzu hazırlamaya geçelim arkadaşlar. Evet. Bugün erik turşusu hazırlayacağız. Burada benim eriklerim var. Yıkadım, temizledim saplarını. Şimdi eriğin mevsimi olduğu için bakın bu erikler pazarlarda yerlerini aldılar bol bol. Şimdi ne yapacağız? İlk aşamada eriklerimizin üzerine çizikler atacağız. Daha önceden ben birazını çizdim. Şimdi şu şekilde iki tane ya da bir tane de olabilir. Şöyle iki çizgi atıyoruz bıçak ile. Turşuya dönüşmesi için bu işlem. Eğer bütün olarak korsanız zaten içine almayacaktır salamurayı. Biliyorsunuz erikler oldukça sert. Birazcık turşuya dönüşmesi için bu şekilde çizikler atarak salamurayı içine almasını sağlayacağız. Evet. Şöyle iki yerinden saplarını ayırdığımız, çöplerini hazır ayırdığımız, yıkadığımız erikleri çiziyoruz. Evet, eriklerimizi çizdik. Burada da bir tane limon, dilimlenmiş limon var. İnce ince dilimlenmiş. İki başta sarımsak. Sarımsaklar kendi bahçemdeki sarımsaklardan artıkın başa yatmışlar. Tabi diş diş ayırmak daha yeşil. Yeşil arkadaşlar. Diş diş ayırmadım. Şöyle 4'e 5'e bölüverdim. Tamamdır. O şekilde de lezzetini verecektir. Hemen turşumuzu hazırlamaya geçelim. 2 adet yarım kiloluk kavanoza göre ölçüleri vereceğim. Büyük bütün yani 1 kiloluk kavanozu koyacaksanız ölçüleri 2'ye çıkarmanız gerekmektedir. Evet, ilk aşamada en alt kısmı birer dilim limon dilimi bırakıyoruz. Biraz da sarımsak, 2-3 fark etmez. Hani iki baş sarımsağı böyle paylaştırarak kavanozlara koyacağım. Üzerine de eriklerden bırakıyoruz. Çok güzel olan bir turşu, erik turşusu. Artık yaza geliyoruz. Her sebzenin, meyvenin turşusunu kuracağız arkadaşlar. Eğer kanalımı takip ederseniz çeşit çeşit turşular siz de yemiş olacaksınız. Birazcık erik bıraktık kavanozlara. Şöyle kenarlarına iki tane de limon dilimi yine koyuyorum orta kısımlarına.
Kavanozun orta yerine 2 limon dilimi koyuyoruz. Birazcık erik bırakmıştık. Şimdi üzerine tekrar erik bırakıyoruz. Sarımsak katacağız ara yerlerine yine. Yani şöyle karışık ondan bundan koyarak kavanozumuzu dolduracağız. Bu arada kanalıma abone olmayanlar kanalıma abone olabilir. Birbirinden lezzetli birçok tariflere ulaşma imkanı sağlamış olursunuz. Kanalıma abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Abone olabilirsiniz, tariflerimi beğenebilirsiniz, yorumlar yapabilirsiniz. Güzel güzel yorumlar yapın. Evet. Dediğim gibi aralarına sirke, hemen limon ve sarımsak koyuyoruz. Kavanozları tamamen dolduruyoruz. Eriğin mevsimi olduğu için şu anda pazarlarda bol bol bulunuyor. Papaz erikleri, ekşi erikler, artık evinizde ne varsa hepsinden de olur. Kavanozları doldurduk. Birkaç erik kaldı. Onlar da kalsın. Tamamen almayacak çünkü. Bunlar aşırı sert olduğu için şöyle bastırmaya da gelmiyor arkadaşlar. En üst kısma yine bir dilim limon dilimi koyuyorum. Her iki kavanoza da şöyle bastıralım. Bakın biraz sivri kaldı. Şimdi şöyle biraz bastırırsak kavanozun kapanması kolay olur. Şöyle koyalım. Artık bu da oldu. Limonları koyduk. Sarımsakları koyduk. Sıra geldi tuzunu ilave etmeye. Yarım yemek kaşığı kaya tuzu koyuyorum. Evinizde yoksa da normal tuz da koyabilirsiniz. Yeterli. Yarım kilo kavanoza yarım yemek kaşığı tuz yeterli. Aynı ölçülerde yarım yemek kaşığı da şeker koyuyoruz. Üzerine yarım çay bardağı sirke. Üzüm sirkesidir. Elma sirkeniz varsa onu koyun. Hiç de fark etmez. Yarım çay bardağı yeterli olacaktır. Üzerinde dolana kadar su dolduruyoruz. Limon tuzu falan koymanıza hiç gerek yok. Başka bir malzeme koymanıza hiç gerek yok. Kavanozlar dolana kadar su döküyoruz. Burada da maydanozlarım var. Yine bahçemden topladım bunları da. Kestim, biçtim, yıkadım ve şöyle kavanozların üst kısmına da biraz maydanoz koyuyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi erik turşumuzu hazırlamış olduk. İşte bu kadar. Hazırlaması çok kolay, çok basit. Şimdi kapaklarını sıkı sıkı kapatmamız lazım. Hava almaması lazım. Kapağın atmaması lazım. Eğer kapak tutmazsa şişme yapacaktır. Dikkatli olun. Şiştiği zaman bilin ki kapağı tutmamıştır. Onun için sağlam kapak kapatmaya bakın. Sıfır kapak kapatmaya bakın. Yoksa ikinci kez kullanacaksınız. Yani bozuk olmamasına dikkat edin. Sıkı sıkı bir de kapağınızı kapatın. Şöyle kuvvetli bir şekilde ki tamamen kapansın. İşte erik turşumuzu hazırlamak bu kadar kolay. Şimdi şöyle karıştıralım. Karıştıralım ki şeker ve tuz erisin. Hani bir yerde kalmasın. Karıştırırsak erimesi kolay olur. Tabii yine de eriyecektir ama biraz yavaş eriyecektir. Bu şekilde 15 gün içinde bu erik turşumuz yavaş yavaş olacaktır. Erikler rengini değiştirecek, sarı rengine dönecektir. Ne zaman tüketirsiniz? 15 gün içinde, bu 15 gün sürer olması. Daha sonra tüketmeye başlayabilirsiniz. İsterseniz kış içinde bu turşuyu saklayabilirsiniz. Hiçbir şekilde bozulma yapmayacaktır. Karanlık bir ortamda istediğiniz zamana kadar turşuyu saklayabilirsiniz. Değişik olsun, güzel olsun. Şöyle bir de erik turşusu olsun turşularımızın arasında. Neden olmasın dedik ve sizlere erik turşusu tarifi verdim. Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.